Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet. Bakacağımız hisse senedi S D T Uzay ve Savunma Teknolojileri. Buna haftalıkta bakmak istiyorum. Şöyle daha önce yapmış olduğu zirve seviyesi dört yüz altmış yedi lira elli kuruş. Aşağı yönlü yapmış olduğu düzeltmeye baktığımızda yaklaşık yüzde ellilik bir düzeltmesi mevcut. Düşen trendi mevcut. Düşen trendi çizelim arkadaşlar. Bakın. beş Şubat iki bin yirmi dört, altı Mayıs iki bin yirmi dört, sekiz Temmuz iki bin yirmi dört. Şu anda düşen trend hala devam ediyor. Destek seviyesini de çizelim. Destek seviyesi iki yüz kırk yedi lira yetmiş kuruş. Fakat daha önce yapmış olduğu dört yüz altmış yedi lira elli kuruşluk zirvesinden sonra bakın buradaki destek seviyesini kullanıp tekrar yukarı yönlü hareket etmiş. Burası daha önce test edilip ve buradaki destek seviyesini bir sefer kullandığını şu anda burada görebiliyoruz. Ve şu anda ikinci bölge olan tekrar iki yüz kırk yedi yetmişi ikinci sefer burada tekrar test ediyor. Fakat düşen trend hala kırılmamış. Son üç seans içerisine baktığımızda burada bir çıkış trendi mevcut fakat buranın üstünde kalabilmesi için yarın itibariyle iki yüz doksan sekizi burada hacimli bir şekilde kırması lazım. Burayı eğer hacimli bir şekilde kıramaz ise aşağıda geri çekilebileceği noktaya baktığımızda şöyle bir bakalım. Bakın yüz seksen. Yani bunu ben söylemiyorum. Gördüğünüz gibi grafikler kendileri söylüyor. Daha önceki direnç kırıldıktan sonra tekrar test ve yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bunun sebebi ise bakın burada da geçmişte de yapmış. Burası neymiş? yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte hacimli bir şekilde kırıyor, yukarı yönlü çıkıyor. Ve tekrar geldiği nokta, yani burayı destek olarak görüyor. Bakın buradaki hareketin aynısı, bakın şu hareketin aynısı burada mevcut. Şimdi buradaki iki yüz kırk yedi yetmiş hacimli bir şekilde aşağı yönlü kırılır ise aşağıda gelebileceği bölge yüz seksen lira. Tabii buralara gelmesini ben de istemem. Yatırımcı arkadaşlarımız var. Ama burada grafik olarak okuduğumuzda karşımıza bu çıkıyor. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şurası dört Temmuz. Burası otuz bir Temmuz. Burada Yapmış olduğu hareketten sonra iki yüz kırk yedi yetmiş hacimli bir şekilde kırılıyor. Bakın tekrar geliyor. Yani burası. Burayı destek olarak görüyor. Daha önce direnç, şimdi destek gördü. Ve tekrar buradan yukarı yönlü hareket etmiş oldu. Şimdi ise aynı noktayı burada ikinci kez test ediyor. Yani destek olarak ikinci kez test ediyor. Burada yarın tekrar şöyle bir zoomlayalım. iki yüz seksen altı, iki yüz doksan bir. Düşen trendin direnç seviyesi iki yüz doksan bir. Yani iki yüz doksan birin üzerine hacimli bir şekilde yukarı yönlü hareket eder ise burada ilk karşımıza çıkacak olan destek seviyesi şurası arkadaşlar. Bakın üç yüz elli dört, yani bu bölge. Eğer buradaki üç gündeki çıkış trendi hala bir teyit değildir aslında ama buranın da altına tekrar sarkıp iki yüz kırk yedi yetmiş hacimli bir şekilde kırılırsa yüz seksen. Yani şuradaki olayın aynısı bakın burada var. Burada nasıl kırıp da tekrar aşağı yönlü destek seviyesi olarak görüp yukarı gittiyse bakın bu bölgede burası aynısı. Önemli olan buranın üstünde kalmak. iki yüz doksan biri hacimli bir şekilde kırıp üç yüz elli dört lira elli kuruştaki direnç seviyesine kadar götürebilirler. Ama aşağıda gelmesi gereken yer iki yüz kırk yedi yetmişin altında yüz seksenlere kadar tekrar geri gelebilir. Piyasa çarpanlarına baktığımızda piyasa bölü defter değeri on nokta kırk iki. Fiyat kazanç oranı kırk yedi nokta sıfır beş. Yani piyasa bölü defter değeri fiyat kazanç oranı üzülerek söylüyorum ki yüksek. iki bin yirmi dört ilk çeyrek bilançosunda doksan dokuz milyon iki yüz bin T L bir zarar mevcut. Zaten lot fiyatı da, pardon, lot adeti de şu anda on iki milyon iki yüz bin olarak gözüküyor. Aslında lotu az. İşte yapmamız gereken buraların önlemini almak. Yani bir de ben her videomda bunu belirtiyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz alanlarda hisse senedine işlem yapmayın. Buralarda yaparsanız aşağıları gelir, konsolide edilir burada. Burada yıldırım hareketi yapılır. Yani üzülerek söylüyorum, şu anki olan durum bu arkadaşlar. Tekrar belirteyim. Bunu bir izleyicim benden istemiş, yorumunu yapmış. Onun için çekiyorum. Bakın burada yirmi dört Temmuz. Arkasında otuz bir Temmuz. Direnç olarak göstermiş ve hacimini kırmış gitmiş. Bakın burada tekrar test etmiş. Şöyle bir de çizeyim. Bakın.
Burası. Şunu da kaldırayım. Bakın aynı yer. Eğer buradaki iki yüz kırk yedi yetmiş kırılır ise aşağıda gelebileceği nokta burası. Çünkü burada yaptığını tekrar burada yapabilir. Burayı kullanmış bir sefer. Yani yukarı yönlü hareketini kullanmış ve şu anda burada tekrar yukarı yönlü hareket ediyor ama şu anda üç günlük çıkış trendi, tekrar söylüyorum anlayabilmeniz için arkadaşlar. Buradaki çıkış trendi üç gün üst üste olduğu için şu an teyitsiz. Yukarıda iki yüz doksan bir hacimli kırılırsa ilk direnç seviyesi üç yüz elli dört arkadaşlar. Eğer olur da iki yüz kırk yedi yetmiş hacimli bir şekilde aşağı kırılır ise maalesef yüz seksen liralara kadar düşebilir. Buradan da bir tepki alır. iki yüz kırk yedi artık düşer düşmez. Ondan sonraki hareketlerine bakarız. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.